Rasim Ozan Kütahyalı diyor ki Talisca Beşiktaş'a geldiğinde çok büyük oyuncuydu. Şimdi futbolcu bile değil. <laughs> Posası çıkmış bir rapçidir. Fenerbahçe'de on iki golü geçsin, saçlarımı sarı laciverte boyayacağım demiş.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya hani biz bir iddiaya gittik ya biliyorsun Icardi mevzusunda.
Evet hocam.
İşleri güçleri taklit. Bak Rasim'cim, canım kardeşim, Galatasaray'a gelseydi hiç böyle bir şey demeyecektin. La on bir milyonu aldığınız oyuncak Yelert'e ne diyorsunuz? Kurmalı pil, pil, be, pilli bebek Yelert'e bir şey demiyorsun da. Ee, yani esas posası çıkmış Zaha'ya bir şey demiyorsun da. Yine e, pilli bebek Tete'ye bir şey söylemiyorsun da. Dominik Yorfa misali Vinicius Junior'a bir şey demiyorsun da. E, Aurier'e bir şey demiyorsun da. E, üç milyon euro verdiğiniz oynamayan Kerem Demirbay'a bir şey demiyorsun da. E şimdi bir tane sol bek almışsınız, hala üstüne sol bek arıyorsunuz. Nagatomo'dan bu yana otuz iki tane sol bek geçti, bir tane sol bek bulamadınız. Bunlara bir şey söylemiyorsun da. E, Ümit Davala da rap yapmıştı. Ne var ki bunda?
Evet hocam.